Herkese merhabalar. Türkçenin en zevkli, en keyifli, en güzel konularından birini öğreneceğiz. Hazır mısın Tonguç evladım benim?
Hazır mı hocam?
Harikasın, tebrik ediyorum seni. Bugün seninle birlikte anlatım bozuklukları konusuna bakacağız. Anlama dayalı bozuklukları göreceğiz. Zaten gelecek senede 8. sınıfta dil bilgisine dayalı bozuklukları göreceksin. O da çok kolay. Burası çok kolay. Bu konu tam bir bulmaca, tam bir böyle zeka sorusu gibi çok keyifli. Birazdan beraber göreceğiz. Gereksiz sözcük kullanımını, sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasını, yanlış yerde kullanılmasını, birbiriyle çelişen sözcükleri, deyimlerin yanlış kullanılmasını ve mantık hatasını öğreneceğiz. İlk başta bir örnekle başlamışız. Ne demişsin burada sen Tonguç'um?
Ya anne çok başım ağrıyor. Ödevlerimi sonra yapsam olur mu?
Ama annenin sana cevabı ne? Yavrucuğum senin kaç tane başın var diyor. Bak çok başım ağrıyor değil. Başım çok ağrıyor demen lazım. Çok başım ağrıyor dediğin zaman normalde günlük hayatımızda bu kulağımızı tırmalamıyor. Biz bunu çok rahat söyleyebiliyoruz. Ama esasında bu yanlış. Başım çok ağrıyor demen gerekiyor. Sözcüklerin doğru yerde kullanılması gerekiyor. Diğer türlü çok başım, yani bir tane iki tane değil de çok başım varmış gibi bir anlam çıkıyor. İşte bu tarz bulmaca gibi şeyleri bulacağız. Hatta gel bak birkaç tanesini beraber yapalım. Sonrasında sen zaten mutlaka 0'dan 7'ye sözel kitabından da bu konuya çalışmanı isteyeceğim. Taktikli Sözel'den, Dinamo Türkçe'den ve Sözel Zoru Bankası'ndan da bununla alakalı sorularımızı çözeceğiz. Şimdi bunlar dursun. Bunlarla alakalı örnek ödevlerimizi vereceğiz ama gel bak şurada birkaç tane örnek daha çözelim seninle. Tonguç az kalsın neredeyse bisikletten düşecekti. Şimdi sana bir kopya vereyim. Ekranları başındaki arkadaşlarımıza dikkatlice dinlemeye çalışsınlar. Bu cümlede aynı anlama gelen sözcükler kullanılmış. Yani gereksiz sözcük var. Sence hangi kelimeler birbiriyle aynı anlama geliyor?
Hem az kalsın hem de neredeyse demiş.
Harikasın. Hem az kalsın demiş hem de neredeyse demiş. Yani birinden birini kullanma kardeşim. Tonguç az kalsın bisikletten düşecekti diyebilirsin ya da Tonguç neredeyse bisikletten düşecekti diyebilirsin. Dolayısıyla mesela ben bunu atıyorum diyebiliriz. Bu gereksiz. Peki şuna bakalım. Onunla ilk kez konserde tanıştık. Burada sence bir hata var mı?
Yok gibi hocam.
Yok gibi değil mi? Esasında var bak. İlk kez konserde tanıştık diyor. Peki ikinci kez nerede tanıştınız? Allah Allah, öyle bir şey olabilir mi? Zaten tanışmak ilk kez olur. Yani ikinci kez tanışmazsın. İkinci kez karşılaşırsın. Dolayısıyla burada ilk kez ifadesi gereksiz. Onunla konserde tanıştık. Onunla ikinci kez işte markette karşılaştık dersin. Yani karşılaşmak ikinci kez, üçüncü kez, dördüncü kez, beşinci kez olabilir. Ama tanışmak bir kez olur. Çok zor, çok değişik bir soru. Mesela buradakini bulmaya çalışalım Tonguç'um. Önemsenmeyen gereksiz hatalar başarıyı engeller. Sence burada hangi kelime gereksiz?
Gereksiz kelimesi.
Çok güzel söyledin. Hemen alkışlamak istiyorum seni. Gereksiz kelimesi gereksiz. <laughs> Değil mi? Biraz espri gibi oldu. Bu kelime bak gereksiz. Niye? Çünkü gerekli hata olmaz ki. Zaten hataların hiçbiri gerekli değil. Yani önemsenmeyen gerekli hatalar başarıyı engeller demezsin zaten. Ya hata zaten olmaması gereken bir şeydir. Dolayısıyla önemsenmeyen hatalar başarıyı engeller dememiz lazım. Gereksiz hata diye bir şey yoktur. Zaten hata gerekli olamayacağı için gereksiz de olmaz. Yani hata hatadır. Dolayısıyla burada gereksiz sözcüğünü kullanmamız fazla olmuş.
Ağrısız diş çekilir. Burada sence bir hata var mı?
Bilemedim hocam.
Bilemedim diyorsun, söyleyeyim. Ağrısız diş değil de diş ağrısız çekilir demesi lazım. Yani bu ağrısızın buraya gelmesi lazım. Niye? Mesela senin dişin ağrıyor mu şu anda?
Hayır hocam.
O zaman ben onu çekmek istiyorum. Olmaz ki, ağrımıyor diyorsun. Ben de bak dişin ağrıyor mu dedim, sen ağrımıyor dedin. Ben de yine de dişini çekmeye çalışıyorum. Yani niye çekeyim ağrımayan dişi? Halbuki senin dişin diş hekimine gittiğin zaman ağrısız bir şekilde çekileceğini söyler diş hekimi. Der ki bak merak etme, sana işte bir şey yapacağız. Nedir onun adı? Anestezi yapacağız, bir iğne yapacağız. Böylece dişin ağrımadan, senin dişini acıtmadan çekeceğiz demek istiyor. Dolayısıyla burada da kelimelerin yeri yanlış oluyor. İşte bazen gereksiz sözcükler kullanılıyor. Bazen sözcük yanlış yerde kullanılıyor. Gel bu konuyu güzelce öğrenelim. Zaten bu konuyla alakalı taktik kitabımızın arkasında da özel posterlerimizde, stickerlarımızda bu konunun taktiklerini verdik. Sen de bunları da güzel güzel odandaki duvarlara ya da posterlere yapıştırırsan bak hatta burada göstereyim. Anlatım bozukluğu alakalı taktikleri gösterirsem bak anlatım bozukluğu. Bunu güzelce buraya yapıştırdıktan sonra sorularını çözersin. Takıldığın soru olursa da tıkır tıkır yaparsın Tonguç evladım benim. Hadi bakalım şimdi başlıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Hadi bakalım başlıyoruz. Gereksiz sözcük kullanımı.
Bulmaca gibi.
Evet bulmaca gibi çok keyifli, çok keyifli. Bakın şimdi ekranların başındaki arkadaşlar da bizlerle beraber bulmaya çalışsınlar. Hemen getireceğini söyleyerek aldığı makası hala geri iade etmemiş. Burada gereksiz bir sözcük var. Sence hangi kelime gereksiz Tonguç'um?
Hemen kelimesi.
Hayır, hemen kelimesi kullanman lazım. Hemen getireceğini söylemek var. Sonra getireceğini söylemek var. Dolayısıyla hemen sözcüğü gereksiz diyemezsin.
Geri sözcüğü.
Harikasın. Geri sözcüğü gereksiz. Niye? Zaten iade etmek geri iade edilir. Yani ileri iade edilmez ki. Hemen getireceğini söyleyerek aldığı makası hala iade etmemiş. Geri kelimesi gereksiz. Senin fikir ve düşüncelerine önem vermiyorum. Fikir ve düşünce aynı şey. O yüzden senin düşüncelerine önem vermiyorum dese yeterli. Anneannem her sabah bana portakal suyu sıkar. Buradaki gereksiz sözcüğü bulabiliyor musun Tonguç'um?
Bulamadım hocam.
Bulamadım diyorsun. Hiç önemli değil. Ekranları başındaki arkadaşlarımıza da düşünme payı veriyorum. Ben şimdi söylüyorum cevabı. Anneannem her sabah bana portakal sıkar dememiz yeterli. Zaten portakalın suyunu sıkamazsın ki yani. Portakalın suyunu diyelim ki şu portakal suyu olsun.
Bu nedir hocam?
Bu nedir söyleyeyim Tonguç'um? Bu pırasa çayı. <laughs> Şaka şaka, pırasa çayı değil. Bu normal bitki çayı. Sen diyelim ki portakal suyu olsun. Sen bunun suyunu sıkabilir misin? Portakalı sıkarsın, suyuna ulaşırsın. Dolayısıyla portakalın suyu sıkılmaz. Portakal sıkılır. Burada gereksiz sözcük suyu sözcüğü. Emel bana gizli sırlarını anlattı. Buradaki gereksiz olan sözcük hangisi Tonguç'um?
Emel ispiyoncu hocam.
Emel ispiyoncu olabilir, tamam. İspiyonculuk kötü bir şey ama ben onu sormuyorum sana. Emel bana gizli sırlarını, zaten kendi sırrını anlatınca ispiyoncu olmuyor bu arada insan Tonguç'um, yanlış söyledim. Emel bana gizli sırlarını anlat dediğimizde gizli kelimesi gereksiz. Zaten sır gizlidir. Aşikar olamaz ki yani. Herkesin bildiği şey sır değildir. Dolayısıyla Emel bana sırlarını anlat dememiz yeterli.
Ondan böyle bir yalanlama olayı beklemiyordum. Yalanlama olayı mı? Bu da anlamsız oluyor. Ondan böyle bir yalan beklemiyordum demesi lazım. Yalanlama olayındaki olayı ifadesi gereksiz. Ondan böyle bir yalanlama beklemiyordum ya da ondan böyle bir yalan beklemiyordum dememiz gerekiyor. Şimdi bazen de sözcük gereksiz değildir de yanlış kullanılmıştır. Mesela Alya'nın saçları görmeyeli epey büyümüş. Saç büyür mü?
Hayır uzar hocam.
Harikasın, uzar. Çok güzel söyledin. Alya'nın saçları görmeyeli epey büyümüş değil, epey uzamış denilmesi lazım. Demek ki burada büyümüş sözcüğü yanlış kullanılmış. Senin yüzünden takımımız şampiyon oldu. Allah belanı vermesin der gibi bir şey oluyor bak. Halbuki senin ne demesi lazım?
Sayende demesi lazım.
Sayende demesi lazım. Çok güzel. Senin sayende takımımız şampiyon oldu demesi lazım. Çünkü senin yüzünden takımımız sonuncu oldu denir. Senin yüzünden takımımız yenildi denir. Senin sayende takımımız kazandı. Takımımız iyi not işte şampiyon oldu denir. Fiyatlar pahalı olduğundan satışlar azaldı. Şimdi bu çok zor. Bunu birçok öğrenci bulamaz. Onu söyleyeyim. Ama bakalım sen bulabilecek misin? Fiyatlar pahalı olduğundan satışlar azaldı. Burada sence yanlış anlamda kullanılan sözcük hangisi Tonguç'um?
Bulamadım hocam.
Çok güzel. Ekranları başındaki arkadaşlarımıza da süre verdim. Tonguç da süre verdim. Tonguç bulamadı. Bakalım sizler buldunuz mu? Şimdi cevabı söylüyorum. Fiyatlar pahalı olduğundan denmez. Fiyatlar değil de ürünler pahalı olur. Mesela diyelim ki bu telefon pahalı olabilir ya da ucuz olabilir. Ama bunun fiyatı yüksek ya da düşük olur. Dolayısıyla fiyatlar pahalı değil, fiyatlar yüksek olduğundan denilmesi lazım. Fiyatlar değil, ürünler pahalı olur. Yani bu kalem 5 liradır. Bu kalem 100 liraysa bu kalem pahalı demektir. Bu kalem pahalı. Ama kalem pahalıdır. Kalem fiyatı değil. Kalem fiyatı yüksek olur.
Zor bir soruymuş hocam.
Evet, birazcık zor. Gördüğün gibi bazen böyle zorlayıcı sorular da gelebiliyor. Oğlumu İtalyanca kursuna kayıt yaptırmak istiyorum. Kayıt yaptırmak değil, kaydetmek istiyorum demesi lazım. Kayıt yaptırmak denmez. Kaydetmek denmesi gerekir. Bu konuda gençleri azımsamak doğru değildir. Şimdi azımsamak ölçülebilen, sayılabilen şeylerde oluyordu. Mesela diyelim ki notunu azımsıyordun. İşte aldığın maaşı azımsıyordun. Yani ölçülebilen, sayılabilen şeyler azımsanır. Ama burada ise azımsamak kelimesi ölçülemeyen bir şey için kullanılmış. Bu konuda gençleri küçümsemek doğru değildir dememiz lazım. Dolayısıyla burada da sözcük yanlış anlamda kullanılmış diyebiliriz. Gördüğün gibi burada kelimeler gereksiz değil. Burada kelimeler yanlış kullanılmış. Şimdi bazen kelimenin yeri yanlış oluyor. Yani gereksiz de değil, yanlış da değil ama yeri yanlış. Şimdi ağrısız kulak denilir az önce söylemiştik. Ağrısız diş çekilirdi. Ne yapacağız?
Kulak ağrısız delinir diyeceğiz.
Harikasın. Kulak ağrısız denir diyeceğiz. O zaman ağrısızı buraya alıyorum. Kulağı da buraya alıyorum. Yani kulak ağrısız denir demesi lazım. Çok yorgundu, yeni okula gitmişti. Yeni okula gitmedi. Okula yeni gitmişti.
Uykulu yola çıkmak birçok tehlikeye davetiye çıkarır. Uykulu yola çıkmıyorsun. Yola uykulu çıkıyorsun. Yani yol uykulu değil ki. Mesela bir yol var şöyle düşün. Yol geliyor böyle uykulu. Böyle bir yol olamaz ki uykulu yol. Sen yola uykulu çıkarsın. Alınan bu karar savaşta askerin daha çok ölmesine yol açtı. Asker bir kere ölür. Bizim askerimiz öldüğü zaman şehit olur. Ama bir kere ölür yani. Dolayısıyla burada daha çok ölmesine değil de alınan bu karar savaşta daha çok askerin ölmesine yol açtı demesi lazım. Daha çok ölmek değil de daha çok asker olması lazım. Kelimenin yeri yanlış. Yüzme en iyi denizde öğrenilir. Yüzme denizde en iyi öğrenilir dememiz lazım. Niye? Çünkü yüzme işte havuzda ya da gölde değil de tuzlu olan denizde daha iyi öğrenilir demek istiyor. Yoksa en iyi denize yani Ege'de, Marmara'da, Karadeniz'de değil Akdeniz'de öğrenilir gibi bir anlam çıkıyor.
Bu da zormuş hocam.
Bu da zor birazcık Tonguç ama gördüğün gibi sen genellikle bu kolay örneklere odaklan. Ben biraz zor örnekler de koydum ki sen konuya iyice hakim ol diye. Birbiriyle çelişen sözcüklerin kullanılması. Şimdi Türkçe'de elbette, mutlaka, kesinlikle, şüphesiz gibi ifadeleri kullandığın zaman bunlar %100 anlamına gelir. %100. Bunlar %100 anlamına geliyor. Ama sen olabilir, belki, tahminimce bu ifadeler ise %50 anlamına gelir. Mesela bak, eminim söylediklerine o da pişman olmuştur sanırım. Şimdi eminim %100. Sanırım %50. O zaman birbiriyle çelişiyor. Genellikle hep aynı hata yapıyorum. Genellikle %50. Hep ise %100. %50 ile %100 aynı cümlenin içerisinde olunca birbiriyle çelişiyor. Bu ülkede hemen hemen tam 20 yıldır yaşıyorum. Buradaki çelişen ifadeler hangileri Tonguç'um?
Hemen hemen ve tam hocam.
Harikasın. Hemen hemen ve tam. Hemen hemen %50 veya %60-70. Tam ise %100. Yine bu da birbiriyle çelişiyor. Arkadaşı da mutlaka bu olaya üzülmüş olmalı. Nasıl yani? Hem olmalı diyorsun, ihtimal veriyorsun %50. Hem de mutlaka diyorsun %100. Bunlar birbiriyle çelişiyor bak. Olmalı mutlaka. Tam hemen hemen. Hep genellikle. Eminim sanırım. Ne diyorsun ya? Sınıfta aşağı yukarı tam 5 kişi vardı bak. Tam %100. Aşağı yukarı ise %50. Yani aşağı yukarı 5 kişi. Yani 5 de olabilir, 6 da olabilir, 4. Ama hem tamı hem de aşağı yukarıyı beraber kullanınca bu gereksiz sözcük oluyor. Şuna dikkat etmeni istiyorum Tonguç'um. Eğer şöyle olursa sence ne olur? Bak şimdi sınıfta aşağı yukarı 4-5 kişi vardı. Sence burada bir bozukluk var mı Tonguç'um?
Yok hocam.
Yok diyorsun ama var. Çok zor bak, buraya dikkat et. Şimdi aşağı yukarı ve tam birbiriyle çelişiyor. Burada ise hem aşağı yukarı demiş hem 4-5 demiş. 4-5 zaten aşağı yukarı demek. Yani 4-5 ne demek? 4, 5, 6 buna benzer bir şey demek. Hem aşağı yukarı demişsin hem 4-5 demişsin. Böyle olunca bak bu ikisi beraber olduğu zaman biz burada gereksiz sözcük var diyoruz. Yani birinden birini kullanmaması lazım. Gereksiz sözcük var. Burada aşağı yukarı gereksiz oluyor. Burada ise gereksiz değil. Burada çelişmiş.
Şimdi bazen de deyimler yanlış anlamda kullanılır Tonguç'um. Mesela güzel haberi alınca yüreğine ateş düştü. Yüreğine ateş düşmek kötü bir şey. Yani kötü durum olduğunda yüreğine ateş düşer. Halbuki güzel haber almış. Bu anlamsız oluyor. Çok anlayışlı birisidir. Her şeye burun kıvırır. Her şeye burun kıvıran nedir?
Gıcık birisidir.
Gıcık birisidir. Çok güzel söyledin. Ama o anlayışlı birisidir diyor. O zaman buradaki deyim yanlış kullanılmış. Mantık hatasına bakalım. Beyin zarı iltihapları iyi tedavi edilmezse ölüme, hatta sara nöbetlerine yol açabilir diyor. Şimdi burada bir mantık hatası var. Ölüm ve sara nöbetleri yer değiştirmeli. Niye? Çünkü beyin zarı iltihapları iyi tedavi edilmezse sara nöbetlerine, hatta ölüme yol açabilir demesi lazım. Çünkü daha tehlikeli olan şey hattadan sonra gelir. Bırakın patates doğramayı, yemek bile yapamaz o. Ne alakası var ya? Bırakın yemek yapmayı, patates bile doğrayamaz o demesi lazım. Burada patates doğramak ve yemek yapmak birbiriyle yer değiştirmesi lazım ki mantık hatası engellenmiş olsun. Şimdi gel buradaki anlatım bozukluklarını bulalım. Sonrasında konuyu anlayıp anlamadığımızı net bir şekilde görmüş olalım. Zaten taktikteki, dinamodaki soruları çözdükçe, zorudaki soruları çözdükçe bu konuyu çok güzel anlayacaksın Tonguç'um. Şimdi ayakkabısız sokağa koştu. Burada sokak mı ayakkabısız yoksa koşan kişi mi?
Koşan kişi ayakkabısız.
Koşan kişi ayakkabısız. O zaman bunun yeri değiştirmesi lazım. Ne demesi lazım? Sokağa ayakkabısız koş demesi lazım. Ayakkabısız koştu. Burada hangi anlatım bozukluğu vardır demiş. Biz tabii şey yaptık. Çözümünü yazdık. Çözümünü yazmayalım bir dahaki sefere. Burada ne olduğunu şimdi yazıyorum. Sözcüğün yanlış yerde kullanılması. Sözcüğün yanlış yerde kullanılması ile alakalı bir anlatım bozukluğu yapılmış Tonguç'um. Bakalım buraya. Bugün yeni iş yerime tebrik ve kutlama ziyaretine geldi. Şimdi burada iki tane kelime var, birbiriyle aynı anlama geliyor. Bak ben cevabını yazayım, sen de o kelimeleri bulmaya çalış Tonguç'um. Gereksiz sözcük kullanılması var. Sence hangi kelimeler aynı anlama geliyor?
Tebrik ve kutlama.
Harikasın. Tebrik ve kutlama. Bugün iş yerime tebrik ziyaretine geldi ya da kutlama ziyaretine geldi demesi lazım. Hem tebrik hem kutlama, bu gereksiz oluyor. Arkadaşı da mutlaka bu olaya üzülmüş olmalı. Burada da çelişen ifadeler var bak. Çelişen ifadeler bir arada kullanılmış. O zaman söyle bakalım bana Tonguç'um. Burada hangi ifadeler birbiriyle çelişiyor?
Mutlaka ve olmalı.
Harikasın, alkışlamak istiyorum seni. Ekranları başındaki arkadaşlarımızı alkışlıyorum. Niye? Hem mutlaka demiş hem de olmalı demiş. Mutlaka %100. Olmalı ise %50. Yani ne alakası var? Birbiriyle çelişiyor bu. Furkan derslerde çok çekimser davranıyor. Burada da sözcük yanlış anlamda kullanılmış. Burada sence hangi sözcük yanlış anlamda kullanılmış Tonguç'um? Sözcük yanlış anlamda kullanılması. Sözcüğün diyelim hatta. Evet, çekimser kelimesi yanlış anlamda kullanılmış.
Çekimser kelimesi.
Bunun doğrusu şöyle olmalıydı Tonguç'um. Aferin, bugün çok iyisin derste. Çekingen davranıyor demesi lazım. Çekimser oy vermeyen demek. Halbuki bu çekingen olacak. Şimdi şuraya bakalım.
Hangi anlatım bozuklukları var yine bulmaya çalışıyoruz. Çocuk yorgunluktan elden ayaktan düştü. Şimdi burada deyimin yanlış kullanılması var. Deyim yanlışlığı var. Niye? Çünkü elden ayaktan düşmek ancak yaşlılıkta olan, böyle çok ileri yaşlılıklarda olan bir şey. Çok böyle 80, 90, 100 yaşına gelince artık yürüyemez hale geldiysen dersin ki elden ayaktan düştü. Halbuki çocuk yorgunluktan olmaz ki. Yorgunluktan işte ayaklarına kara sular indi diyebilirsin belki. Bu elden ayaktan düştü deyimi yanlış. Bu yenilgiye rakibini azımsaman neden oldu. Bak, rakibi azımsamak. Burada da sözcük yanlış anlamda kullanılmış. Sözcük yanlış anlamda kullanılmış. Ne olması lazım? Rakibini sözcüğün diyelim. Ben hep sözcük diyorum. Bu yenilgiye rakibini azımsaman değil de küçümsemen demesi lazımdı. Küçümsemen. Azımsamak ve küçümsemek kelimeleri karışmaması lazım. Kendisine söylenen bu sözü duyar duymaz oturduğu yerden ayağa kalktı. Zaten kalktıysa zaten yere kalkamaz ki, ayağa kalkar. Dolayısıyla burada ayağa kelimesi gereksiz. O yüzden de buradaki anlatım bozukluğunun sebebi gereksiz sözcük kullanılması. Şu cümlemize bakalım. Karşınızdaki evde hemen hemen tam 30 yıldır oturuyorum. Burada sence ne var Tonguç'um?
Birbiriyle çelişen ifadeler.
Harikasın, tebrikler. Birbiriyle çelişen ifadeler. Hemen yazıyorum. Birbiriyle çelişen ifadeler birlikte kullanılmış. Hemen hemen %50, tam %100 demek. Yani 30 yıldır mı oturuyorsun? Hemen hemen mi oturuyorsun? Yani bir karar ver artık, çelişme diyoruz. Şimdi o zaman başka bir sorumuz daha var. Ona bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Bakalım. Yerde serili fındıkların üzerini kaplayan çadır tam ortadan yırtılmıştı. Burada bir bozukluk yok gibi. Sen bulabildin mi Tonguç'um?
Bulamadım hocam.
Tamam, bulamadın. O zaman bunu bir şöyle eksi koyalım bakalım şimdilik. Öğretmenimiz Ayşe'ye okulda çok çekimser davrandığını söyledi.
Çekimsel değil, çekingen demeliyiz.
Harikasın. Çekimser değil, çekingen diyeceğiz. Zaten bu örneği üçüncü kez verdik. Çekimser değil, çekingen dememiz gerekiyor. O yüzden cevabımız B. Diğerlerini de kontrol edelim. Anne diye bağıran çocuğun sesi karşıdaki dağda yankılandı. Tamam. Tarihimizin dizilerde çarpıtılarak gösterilmesi üzücü bir durum. Burada da yine bir hata yok. Geldik buraya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu yoktur demiş. Demek ki üçünde var, birinde yok. Yarım saat geçmesine rağmen henüz hala program başlamamıştı bak. Hem henüz demiş hem hala demiş. Burada gereksiz sözcük var. Zengin değildim ama neşeli, sağlıklı, şen biriydim. Burada da yine gereksiz sözcük var. Sence hangi kelimeler birbiriyle aynı anlamda Tonguç'um?
Neşeli ve şen hocam.
Çok düşündün ama gerçekten buldun. Tebrik ediyorum seni. Neşeli ve şen aynı anlama geliyor. Hem neşeli hem şen diyemezsin. Birinden birini atman lazım. Yaşanmış deneyimlerinden yola çıkarak bir roman yazmış. Deneyim zaten yaşanmış olur ki yaşanmamış şey deneyim olmaz. O yüzden yaşanmış kelimesi gereksiz burada. Deneyimlerinden yola çıkarak bir roman yazmış diyecektik. Bu konu hakkında herkes farklı bir yorum yaptı. Burada herhangi bir bozukluk, herhangi bir gereksiz sözcük yok. O yüzden cevabımız D. Şimdi Tonguç'um, senin yapman gereken Dinamo Türkçe kitabında zaten bu konuyla alakalı çok güzel sorularımız var. Hemen göstermek istiyorum sana.
Anlatım bozukluğuyla alakalı nerede? Metin türleri. Ya burada bak. Anlatım bozukluğuyla alakalı test 1, test 78 yani. Birinci test, test 78, test 79 ve test 80'i çözmeni istiyorum. Hatta burada yazılı sorular var. Onları yapma. Onları yazılar gelince yapacağız. Ama dijital sorulara mutlaka bak. Kitapta biliyorsun ekstra dijital sorularımız var. Aynı şekilde Zoru Bankamızda da bu konuyla alakalı senin için hazırladığımız güzel sorular var. Burada yine anlatım bozukluğuyla alakalı şu kısımda bak şöyle göstereyim. Söz sanatları, metin türleri, yazım, noktalama, anlatım bozukluğu bak. Test 40'ı çözmeni istiyorum. Yine takıldığın sorular olursa kare kodu okutarak soruların çözümünü dinle ve ekstra dijital sorularını da çözmeyi unutma. Taktikli Türkçe soru bankamıza baktığımızda, daha doğrusu sözelin Türkçe kısmına baktığımızda burada da anlama dayalı anlatım bozuklukları diye test 31'i çözmeni istiyorum. Yine ekstra dijital sorularını da karekodlu çözümlerden ulaşarak çözmeni istiyorum Tonguç'um. Konuyla alakalı bilgi edinmek istiyorsan, yani böyle konu anlatımı istiyorsan da anlama dayalı bozukluklar diye bak çok güzel bir şekilde 0'dan 7'ye kitabımızda burada bak. Anlama dayalı anlatım bozuklukları böyle karikatürlerle gösterdik. 8. sınıfta dil bilgisine dayalılar var, onu söyledik. Burada yine çok güzel sorularımız var. Burada yine konu anlatımımız ve soruları çözebilirsin Tonguç evladım benim. O zaman hadi bakalım videomuzu güzel bir şekilde bitirdik. Mutlaka mutlaka sorularımızı çözüp hatalarımızı yapıyoruz. Yaptığımız hatalardan da dersler çıkarıyoruz. Hiç sıkıntı yok. Ödüllü soru yorumlarını bekliyoruz Tonguç'um. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.